Fakat işte babası öldüğü için, hapse girdiği için, boşandığı için ya da evi terk edip gittiği için babasız kalmış olan insanların ötesinde babası hayatta olan, hatta aynı çatı altında bulunan, buna rağmen babalığını hatırlamayan, babalık yapmayan ve çocuklarının duygusal, ruhsal, ekonomik ihtiyaçlarını karşılamayan, varken yok olan babaların sayısı belki %60'tır. Bu da sorunun ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Çünkü babasız büyümek insanı çok derinden etkiler. Biz baktığımız zaman sevgi, gerçek sevgi. Çünkü gerçek bir baba gökteki Tanrımız gibi karşılıksız bir şekilde sever. Baba onaylar. Baba güven verir. Çünkü bir evde babanın eksikliği söz konusu olduğunda özellikle küçük çocukları düşündüğümüzde babam burada, babam bizi korur. Ama baba olmayınca bu otorite ve koruma figürünün yoksunluğu arkasından terk edilme gibi sorunları tetikleyebilir.